Gizli bir iksir almaya gidiyorum. Neden mi? Çünkü evet, sebep yok. Metine göre yapıyoruz. Niye? Oğlum burada 5 tane şey var. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Şimdi mavi değil dedi. İçi boş da yok. Bu galiba. Da bunu nerede tıklamam lazım? Allah!
Oh, ben iyi değilim galiba. Komutan oh.
<coughs> Ne oluyor? Neresi burası? Hangi evrene düştüm ben? Neresi burası? Hiçbir şey görmüyorum yalnız, bu iyi değil. Telefonumun yüzdesi bitiyor. Ne yapmalıyım? Nereye gitmeliyim? Tuşa geri mi basmalıyım? Tuşa geri basalım. Allah akbar! Allah! <coughs> Neredeyim ben amına? Burası neresi? Lan neredeyim ben? Neden her şey nokta nokta? Neredeyim ben? Kimim ben? Nereye düştüm? Hangi evrendeyim? Kim bilir neredeyim? Gideyim. Bilmiyorum. Bağlanmışız. Aa, o bu iyi değil. Ya tuşa geri basmalıyım ya bunları kullanmalıyım. Hangisi daha mantıklı? Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Aklıma bir plan gelmiyor. Şimdi buna basarsam daha kötü bir şey oluyor. Buna basarsam başka bir şey oluyor. Ben bunu deneyeceğim. Bunu nasıl kullanırız? Galiba şöyle basmamız lazım. 3, 2, 1. Evet, ne oldu? Ne oldu? Ya lan ananı araba. La kurtarın tezgah lan bu. Yardım edin. Çok fena bir yerdeyim. Telefonum patlayacak. Bana yardım edin. Tuşa geri bas. Allahu Ekber. Ah, ah, neredeyim ben? Ah, neredeyim ben? Burası neresi? Hala bağlıyım. Bunu çıkarmaya çalışsam. Şu an tuttuğum bir şey görmüyorsunuz ama ben burada bir şey tutuyorum. Tamam. Son olarak bu kaldı. Yani buna bastım bir şey olmadı. Buna bastım bir şey olmadı. Yani gördüğünüz kadarıyla. Şimdi buna basacağım. Ya öleceğim ya da havaya uçacağım. Artık basıyorum. 3, 2, 1. Allah belanı, ne oluyor? Baba bana ne oldu? Ben adımı unuttum. Arkadaşlar Backrooms'a düştüm. Backrooms'u burası. Nere? Backrooms'u ne bu? Ne bu? Ben kaç leyliyim? Şuna bak. Mutant parmaklar dünyayı ele geçiriyor. Ben neredeyim? Buradan nasıl çıkacağım? Kurtarın beni. Çok kötü oldu. Nasıl kullanacağız? Yardım edin. Yardım edin. Düşürdüm. Yardım edin. Daha düşürdüm. Yardım edin. Yum, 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 yum. Yardım edin. Çıkamıyorum. Nasıl çıkartacağım lan? Lan. Olamaz. Bu iyi değil. Bu hiç iyi değil. Tuş çalışmıyor. Şu çalışıyor mu? Gösterebilirsek adama. Aga gösteremem, çok zor. Yok, çalışmıyor. Peki bu? Bu? Çalışmıyor. Olamaz. Bu iyi değil. Allah! Ölüyoruz. Yardım edin bana.